Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Don't Starve'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son tentacle'ları avlamaya devam ediyorduk. Avlayalım sizi. En son neredeydi o tentacle? Aslında bizim vurduğumuz vardı ya, bayağı indirdik. Şuydu galiba ya. Ona gideyim de onu indireyim. Ona ben bayağı vurdum. Bayağı dedim de bir kere iki kere vurmuşumdur da. Olsun. Şuydu galiba değil mi? Evet aynen bu. Tamam. Şunu, şunu giyeyim. Herhalde bu bitince inşallah alıyordur üstüne ya. Kaç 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 kaç. Ee, maalesef öyle körü körüne saldıramayacağız. Çünkü canımız azaldı bir öncekinde. Kaç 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 kaç. Biraz vakit alacak ama olsun. Alacağım o silahı abicim. Taktım kafayı ya. Alacağım o silahı kardeşim, alacağım ya. Benim o. Benimsin sen. Kaç etti? Yarısını ettik. Bir beş tane daha vuracağız galiba. Bakayım tam beş puan gidecek. bir iki Yok. En az dört tane daha vurmam gerekir buna. üç Aynen üç vuruş. Hatta dört yedi vuruş olacak lan toplam. Oha. Bayağı çokmuş. dört beş Aynen. altı yedi. iki vuruş daha yapacağız. altı Açtık. Güzel. Hadi bebeğim. Ne olur silah ver. Ne olur lan. Çık hadi. Abi vermedi gençler ya. Allah cezanı vermesin ya. Benim de bitti ha. Takıldım sana kardeşim ya. Alacağım o silahı. Almam lazım diyorum. Niye anlamıyorsun? Örümcek indireceğim. Bu silahla zor iner o örümcekler. Gel. Çık. Bir. Yandık ha. <laughs> İki. Yakarım lan buraları. Vallahi yakarım. Üç. Az kaldı, az kaldı. Tamam, dayanıyoruz. Haydi az kaldı. Kış da gelmek üzere ha. Dört. Kışın bir de sağlıklı bir kıyafet vardı. Bir canavar vardı ama onun için şey lazım ya. Dondur, dondurmak için şey lazım. Blue, Blue Stone lazım. Blue Stone muydu? Neydi o? Şu hortumlu canavardan bahsediyorum. Kaçıyordu o. Onu donduruyorduk, öyle vuruyorduk. Doğru. Onu da yapmamız zor. Blue Stone yapabilmemiz için neyi mi açmam gerekiyordu acaba? Bir sonrakini nasıl açıyorduk? Hatırlayamadım ki. Abi kaçtı. Magic. Heh, şunu açmam gerekiyor. Tavşan. Tavşan şapkası. Şapkayı nasıl yapacağım? Hat'i. Bakayım lan hat'i nasıl yapıyoruz? Aa, yapabilirmişim ha. Örümcekleri zaten indireceğim. Aa, hakikaten biz onu da açalım arkadaşlar. Beklemeyelim. Doğru ya. Niye bekliyoruz ki zaten? Kaç tane kaldı? İki tane kaldı. Ya şu silahı bir ver ya. Oğlum şu silahı bir ver ver. Hadi. Hadi ver şu silahı artık.
Vermedi. Yok, vermiyor arkadaşlar. Pes ettim lan. Senin olsun. Şunlardan toplayayım da papyrus yaparım. Papyrus'le de şey vardı. Ee, kürekle şunu kazayım mı? Can sağlığım nasıl? Fena değil. Bir şey çıkmadım. Allah seni kahretmesin. Ben niye öyle kaldım ya? Dondum kaldım bir an. Gel lan. Allah. yetmiş altıya düşmüş. Allah. Bakayım ona vurabilecek mi? Vur ona. Vur ona. Vallahi vurdu. Hey! Aferin lan. Bunun canı azaldı mı? Bir, bir tane azalmış ha. Yapacak bir şey de yok ama ne yapalım, gidiyoruz. Hiçbir şey de çıkmadı içinden. Burada vardı. Başka. Şurayı şöyle açalım mı madem geldik buraya? Aynen. Şurada. Aa bak şu alanı yakabilir miyim ya? Bakayım bir. Ha, daha yakmama da gerek kalmadı aslında ama. Burada bir şey mi var? Domuz eti var. Burada domuzcuklarla bir küçük çaplı bir savaş yaşanmış belli ki. Belli ki. Aa, yarın biz ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Yarın biz ee, şunu dik yap abi. Ah! Kırmızı taş bulduk, iyi oldu bak. Yarın biz arı kovanına başlayalım da arı, bal üretsin. Bal can sağlığını inanılmaz yükseltiyordu. Balla yapılan bir şey. Aynen aynen. Papyrus ve bal. İkisiyle yapılan bir şeydi, doğru. Geçen oyun bakmıştık hatta ona da yapamamıştık ya. Aynen aynen. Direkt ona kasalım ya. Bak iyi aklıma geldi ya. Hemen e, ona hazırlanalım. Bizim can sağlığımız acayip düşmüş ya. Uf. Abo. Bu nedir ya? Abo. Akıl sağlığımız da hiç yerinde değil. Hadi hayırlısı bakalım. Allah kaç lan kaç. Tamam tamam. Seninle uğraşmayacağım. Geliyor muydu bu dibimize dibimize? Kaç canım var? Dur lan vurayım sana. Ah! yetmiş üç. Azaltmadı canım ama ya. E çabuk ölür bu ya. Ha, üç azaltıyor. Biz bir tane daha şey yeriz abi. Ee, <laughs> ciğer yeriz arkadaşlar. Ölmeyeceğim bu sefer. O ciğerleri tüketeceğim ya. Başlarım böyle işe. Nerede benim ciğerlerim? Dur şunu bir alayım önce. Onun yerine bu arkadaşı bir asalım gençler. Şunu alalım. Aa şeyler çıkmış. Gel gel. Bunlar önemli. Seni alalım. Seni alalım. Seni alalım. Hemen plant yap, plant yap, plant yap. Bu önemli bak. Çünkü sebze sıkıntısı büyük bela oluyor başımıza. Seni atayım, seni atayım, seni atayım, seni bir atayım. Hatta ben seni bir toplayayım.
Seni de buraya atayım. Sonra. Topladığım gibi. Sen açıl abi. Şundan bir, iki, üç, dört ya. Ha tamam eyvallah. Şöyle yap bakalım. Bunu bir aç sen. Allah'ım neydi günahım. Bir anda kış geldi. Şeyi unuttum. Ateş yakmayı unuttum yine. Güzel güzel tamam. Panik yok. Her şey yolunda şu an. Sadece bir Gears gömeceğiz. Başka da bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Bir tane al bir tane. Göm abi. Aa hala artıyor. iki yüz yirmi oldu. Oo çok çok canlı. Çok canlı. Şimdi önce örümcek ağı, çünkü arı için arı yakalamam gerekecek. Arı kovanını indirmem gerekecek. Arı kovanı burada nerede vardı? Şurada bir tane var. Aslında şu yukarılarda mı vardı arı kovanı? Ha, oo. Ha, buraya gitmek lazım. Şuradaki örümcekleri sabah hızlıca indirelim. Hazırlanalım ve arı kovanına gidelim. Aynen seni şöyle atayım. Şu eşyayı buraya atayım. Öyle yapalım gençler. Biz buna hazırlanalım. Arı kovanını indirelim. Çünkü çiçekle toplayacağız. Aa bakayım belki vardır ya spider'ımız. dört tane var ya. Yapamaz mıyız ki acaba? Netten. Aa road lazım. Road yok mu? Road vardır ya. Aa nasıl yok ya? E, yaparız abi. Nerede abi? Hemen yap. Bir tane yapsan yetmez çünkü şey lazım. Aa iki tane yapabiliyorum. Vallahi süper. Biz yarın derhal derhal arı toplamaya, arı kovanlarını gömmeye gidiyoruz arkadaşlar. Yukarıdakini gömelim. Peki nereye yapacağız arıları? Ha, şurayı işte ikisini buraya yaparım. Toplayabildiğim kadar da çok çiçek toplarım abi. Hatta harekete geçelim. Gel Chester. Sen de gel. Gel Chester'ım gel. Chester. Chester geliyor mu ya? Geliyor geliyor. Gel Chester. Chester. Neredesin lan? Ben kapatayım. Gel Chester'ım gel gel. Ay şunu da hop ne zamandır şunları da toplamıyordum. Toplayayım. Şu bitti çünkü. Biraz toplamak lazım. Açıkçası lazım olabiliyor çünkü. Gel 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 Chester'ım gel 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 Chester. Gel gel Chester gel. Şunu da yakalamamız gerekiyor ha orada. Biz hiç tavşan mavşan. Hey yavrum be. Gel. Seni bir yakalayayım. sekiz tane arı yakalamam lazım benim. Onu değil onu değil. Kaç kaç kaç. Ulan dur kaç kaç ya kaç ya kaç. Onu toplamanın hiç sırası değil. İndirirler vallahi affetmezler ha. Chester. Bebeğim sen burada dur. Şunu giyelim. Gel. Gel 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 gel. Bolca kelebek yakalamamız lazım. Ki çabucak şey üretebilsinler.
O değil, o değil, o değil lan, onu değildi la. Şunu yakalayacağız. Şunu, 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 koş, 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 koş. Belki ciğer çıkar. Koş, koş, koş. Kaçtı o. Şunu yakalayayım bari ya. Lanet olsun. Ne çıktı? İş çıktı. Olsun. Kelebek. Evet, üçüncüyü de yakaladık. Başka var mı? Sarı yok. Gelme tamam bebeğim, gelme ya. Aha, şu canavardan bahsediyorum. Bunu işte. Tamam, yapacağım, onu da yapacağım. Dur. Bundan sonraki hedefimiz de o zaten. Aa, burada ne kadar çok beri varmış. İyi ya, dursunlar burada bunlar. Arada uğrarız buraya biz. Güzel güzel. Kış gelmeden uğradığımız iyi oldu hatta. Kelebek ya da arı niye yok? Kelebek, arı, neredesiniz? Hadi senize. Bebeğim neredesiniz? Yanlış yerde mi geziyorum ben? Aa, ben bir alt kesimdeyim. Aa, komple daha gelmemişiz ki. Ben zannediyorum oraya geldik ya. Acaba bura nereye çıkıyor? Onu da çok merak ettim bak şimdi. Arı sesi duyuyorum. Ya da ben gayipten sesler de duyuyor olabilirim. Chester neredesiniz bebeğim? Gel. Gidelim gençler. Yanlış gelmişiz yavrucuğum, hiç söylemiyorsunuz ya. Neyse, üç tane yakaladım. beş tane daha yakalayacağım. iki tane de arı kovanı indireceğim. Tamam mı sonra? Ha? Kelebek. Kelebek, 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 kelebek. Kelebek. Şunu da al. Bunun için tabii beş, elli tane, beş, sekiz tane falan da kelebek gördüm. Kelebek, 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 kelebek. Gel. Gel. Allah. Arıları unutmayayım da beş tane arı yakalayacağım. Şunu bitirmekten korkuyorum ya. Bir daha tekrar dön. Örümcek öldür. Ağda kalmadı çünkü elimizde. Oğlum ne çok varmış burada hakikaten ya. Keşke buraya bir yere kurulsaymışım ya. Tüh. Allah. Keşke ya. Yanlış mı kurulduk diye düşünmüyor değilim ha şu an. Çık çık çık. Güzel güzel güzel. Güzel oldu. Bu gezinti iyi oldu. Gezintiye ihtiyacımız vardı. Malzemelerimiz azalmıştı. Papyrus de geldi. Güzel. Seni de alayım. Seni de alayım. Arı kovanlarına hala gelemedim mi ben? Arı kovanlarına gitmem lazım gece olmadan. Allah kahretmesin. Bir gün daha harcamış olacağız. Kelebek. Gel. Gel. Arıcık gel. Heh. Tamam. Kaç etti? dört. dört tane kaldı. Neredesiniz? Chester sen burada kal. Sen burada kal. Sen şunu şuraya at. Şunu giy. Sen gel. Sen bir peşimi bırak be. Arıları bulmam lazım. beş, üç tane daha arı lütfen. üç arı daha lütfen hadi. üç arı daha. Yok mu hiç? Yok mu hiç? Hepsi gitti mi? Hepsi yattı uyudu mu? Kahretsin.
Of ya. Olmadı, hiç hoş değil bu. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Şunları toplayayım bari. Vay arkadaş ya. Diye bırak çiçeği. Dur şimdi ya, bununla vakit harcamayalım. Şunu toplayalım aynen. Chester bebeğim, burada kaldık böyle. Bir gece daha buradayız. Arıları toplamadan da kovanı indirmek istemiyorum. Bari şurayı açayım ya aynen. Torçum var mı? Var sayılır. Bu bölgeyi açalım. Aynen öyle yapalım arkadaşlar ya, ne yapalım. O iyi şey çıktı ha. Reed çıktı. Reed'ler de dediğim gibi güzel güzel. İyi. Kışın arı üret, arılar bal üretmeye devam ediyor herhalde inşallah kışın ya. Aa, kunduz çıktı. İnanamıyorum. Bu bunda bunu bunu bir şey için kullanıyorduk. Çok iyi oldu bak bu. Ana. Abi sen çok gereksizsin, at şunu. Aa, bu çok iyi lan. <laughs> Çok saçma. Yani bundan bunun çıkması çok saçma ama. <laughs> Ay. Ay çok iyi oldu. Onu nasıl yakalayacağım diye düşünüyordum ben de. Bunu bir şey için yakalıyordunuz. İyi oluyordu ya. Dur bakayım. Ne bu ya? Tamam, at bunu. Bunları al. Ya da gel ya. Seni alayım. Sen önemli bir şeye benziyorsun. Bir işe yarıyorsun yani. Seni hatırlıyorum da. La oğlum. Çiçeği niye alıyorsun? Neyse, sağlık yaptık kendimize. Tamam geç. Tamam. Şunları önce açayım. Sonra toplamaya çalışayım. Sen. Hop. Hop. En azından şeyleri toplayayım da. Güzel. İyi toparladık bayağı. Grass'leri toparlamayı başardık arkadaşlar. İyi oldu. Vay be. O bu böyle gidiyor buraya. Ha, şeye gidiyor değil mi bu? Bir, bir yer daha var burada. Hmm. Hmm, ok o zaman. O zaman gidiyoruz. Ne yapalım? Burada ne var acaba? Örümcek var. İyi, en azından buradaki örümceği indiririz ya. Sen ne yapıyorsun? Direkt dibine mi kuruldun ya? Git lan. Git, şu an uğraşamam sizle. Tamam, ben gezintideyim oğlum. O çok yanlış yerde geziyorum gece vakti ya. Örümcekler canımı okuyacaklar benim. Ben niye gece vakti buralara düştüm ya? Hiçbir şey yok bunda. Bunu hiç kurcalamaya gerek yok. Bunu da alayım. Oo, burada örümcek bölgesiymiş ya. Tamam. Bir ciğer çıksa da yesem lan. Tamam dur. Dur dur dur. Al bunu. Yakla bunu. Yak beni, aydınlat.
Oh, bütün ormanı yaktık. Vallahi ormanın tamamını yaktık. Vallahi yandı bütün orman. Gençler bütün orman yaktı. Vallahi yandı. Abo, külleri alayım lan bari, lazım olur. Dur dur şunu, şu, şunu at abi. Şunu ye, ye hatta. Vallahi bütün ormanı yaktık arkadaşlar. Abo, yaktık ormanı yaktık. Dur lan dur. Dur lan, atlama üstüme geri zekalı. Tamam sinirlisin anladım ama ya ben beni bana atlama bana. Yaktık ormanı yaktık. Yaktık yaktık. Hiç hoş olmadı. Hiç hoş olmadı. Lan. Abi de torçumuz yok. Torçumuz yok. Torçumuz yok. Oh tamam. Neyse şeye ihtiyacımız olursa kömüre buraya gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar <laughs> bölümü burada bitiriyorum. Dur oğlum dur, saldırma bir dur, şunu uzağa çekeyim de. Bir sonraki bölümde kaçıncı güne geldik? on altı. Tamam, kışa hazırız ya yani. Isınmak için şeyimiz var, şapkamız var. Stone da yaparız gidince, unutmazsak inşallah. Onlar zaten bizi ısıtacaktır, bize yeter o. Bir sonraki bölüm bu arıları acilen halletmemiz lazım aynen. Arı işini çözmezsem sıkıntı ama. Ama çözeriz. Bir sonraki bölüm arıları da çözeriz. Şununla şunu yıksam işim çözülür. Ya da şun çok yakın olmasın diye bakıyorum da öbürleri de harekete geçer falan diye korkuyorum. Şunu alırız her türlü. Bunu her türlü gömeriz.